Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Haziran ayı boyunca en şanslı burçlardan bir tanesi herhalde sizsiniz. Eğer haritanızda güzel, olumlu açılar varsa gerçekten hem Jüpiter sizin burcunuza geçiyor, hem Merkür sizin burcunuzda, hem sizin burcunuzda bir yeni ay var. Yani yengeç burçlar için gerçekten çok güzel, çok önemli bir ayı işaret ediyor. Dediğim gibi eğer bu Jüpiter'den olumsuz açı Koç burcunda, ondan sonra Oğlak burcunda, Terazi burcunda hani böyle kare yapacak olumsuz bir gezegeniniz yoksa hakikaten çok güzel bir değişim, dönüşüm zamanı olduğunu gösteriyor bizlere. Ve e, Haziran ayına başlarken Venüs on birinci evinizde Boğa burcunda başlıyoruz. Bu da sosyal çevre, sosyal arkadaşlar, işte grup, ekip, takım çalışmaları, gelecek planlarınızla ilgili ayaklarınızın yere sağlam basacağını, maddi kararlar e, konusunda da daha istikrarlı olacağınızı gösteriyor. Hemen arkasından e, sekiz Haziran itibariyle Merkür sizin burcunuza geçiyor. Birinci evinize yerleşiyor. Merkür kardeşler, kuzenler, yakın çevre, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, kontratlar gibi konuları e, baz alır. Tabii ki karşıt evinizle birlikte çalışacaktır yedinci ev. Tabii bu eşinizin imzası olabilir, işte e, evliliğin imzası olabilir. E, çünkü Jüpiter kavuşumlu olacak hemen geçer geçmez. Bu da size bir şans, bir fırsat, ev taşınması, e, yer değişikliği, mekan değişikliği gibi konulara vurgu yapabilir. Ve tabii arkasından baktığımızda da e, özellikle on Haziran itibariyle de Jüpiter birinci evinize geçiyor. Kendinizi iyileştiriyorsunuz, yaralarınızı sarıyorsunuz, kendinize olan bakış açınız değişiyor. Daha güçlü, daha özgüvenli, daha parlayan bir yükselen yengeç ve güneş yengeç ön plana çıkıyor. Fiziksel ve ruhsal anlamda yenilenme zamanı. Ee, özellikle kendini kendine öncelik vermek, önce ben deme zamanı, evlilik, aşk, ortaklık konularında iyileşme başlıyor. Harika bir dönem aslında Yengeç Burcu için ama yeter ki haritanızı siz çalıştırın. Tabii ben şimdi kişisel anlamda haritalarınızı bilmediğim için tek tek yorum yapamıyorum. Jüpiter Yengeç Burcu'na geçer geçmez Yengeç burçları on Haziran itibariyle bir yıllık süreç otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar birinci evinizde kalacak ve on iki yıl evvel Jüpiter Yengeç Burcu'na geçmişti. Şimdi tekrar Yengeç Burcu'na geliyor. Belki on iki yıl önce de böyle bir güzel dönem olmuş olabilir. Ee, tabii ki e, kişisel bir değişim, dönüşüm, özellikle işte bir ve yedi aksında olduğu için evlilik, ortaklık gibi konulara vurgu yapacaktır. Var olan evliliklerde bir iyileşme söz konusu olurken evli olmayan bekarlar için de evlilik göstergesi olabilir. Çünkü Jüpiter Yengeç'e geçtikten sonra ev, aile, yuva konuları daha bir yoğun, daha baskın olacak arkadaşlar. Ev alımı, ev taşınması gibi konulara da vurgu yapabilir. on bir Haziran'da Yay burcunun yirmi derecesinde, yani altıncı evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayda e, altıncı ev olduğu için sağlıkla ilgili konular, sağlıkla ilgili temalara vurgu yapıyor. Tabii ki Yay burcu Jüpiter e, yöneticisi olduğu için birinci evinizde e, eğitim, vizyon, yaşam felsefesi gibi alanlarda netleşmeler getirebilir. E, özgürleşme getirebilir. altıncı ev olduğu için günlük rutinleriniz ve iş yaşamlarınız olduğu için bu alanlarda bir takım değişim ve dönüşümler, dolunaylar, bitişler ve sonlanmalarla, sonlanmalarla alakalıdır. Yani bir şeyin tamamlanması da söz konusu olabilir. on beş Haziran'da da Jüpiter ve Satürn arasında da bir kare açı oluşuyor. Satürn sizin onuncu evinizde. E, büyüme, gelişme e, arzusudur Jüpiter. Satürn ise kısıtlanma enerjisi, sınırlanma enerjisini temsil eder. Tabii burada bir gerilim oluşabilir. Özellikle hedeflerinizle ilgili e, bir şeylere adım atmak istiyorsanız, yeni bir şeylere başlamak istiyorsanız öncelikle eksiklerin tamamlanması, ee, özellikle ailevi sorumluluklar ve bireysel sorumluluklar arasında bir denge kurulması gerekebilir. İşiniz, aileniz arasında bir denge, e, uyum e, söz konusu gerekebilir. on yedi Haziran'da da Mars Başak Burcu'na geçiyor. Ee, tabii ki e, Mars'ın Başak Burcu'na geçmesi, detayların daha çok ön plana çıkması, e, daha fazla e, detaylarla uğraşmak, zihinsel anlamda takıntılarla uğraşmak söz konusu olabilir. Yolculuk, seyahat gibi konular gündeme gelebilir. Mars üçüncü evde motorlu taşıtları temsil eder. Araçlar, onların bakımı, tamiratı, tadilatı, sigortası, vizesi, e, trafiktir, yolculuktur, seyahattir, bunlar gibi konuları tetikleyecektir. Sizi harekete geçirecek, eyleme geçirecek, düşünceleriniz konusunda, fikirleriniz konusunda bir eylem, hani bir karar alma, bir aksiyon alma, e, eyleme geçme durumu söz konusu olacaktır. Yaklaşık kırk beş gün kadar da üçüncü evinizde Mars Aslan, e, Mars Başak Burcu'nda olacak diyebilirim. Ee, özellikle hani aşırı eleştiriler, eleştirel olmamaya dikkat edilmeli. E, disipline edilmeli. E, ya da işte sağlıkla ilgili konularda mesela harekete geçebilirsiniz. Yani bir araştırayım, şurada ne var, burada ne var, bir gideyim bakayım durumu da söz konusu olabilir. on sekiz Haziran'da da Jüpiter ve Neptün karesi oluşuyor. Yine onuncu ev ve birinci ev hayaller e, ile gerçekler arasında bir çatışma söz konusu olabilir. E, fazla idealist ya da safça davranışlar hayal kırıklığı getirebilir. Araştırmadan, soruşturmadan e, dik, hani bir şeye kalkışmamanızı tavsiye ederim. E, çünkü Jüpiter büyüten bir yapıya sahiptir. Neptün hayallerimizle ilgilidir. Hayalcilikten uzak durmak önemlidir. E, mümkün mertebe ayakların yere sağlam basması önemlidir burada. Bu konulara dikkat edilmesi gerekir. yirmi Haziran itibariyle de Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Yani birinci evinize geliyor.
E tabii ki daha fazla empati, daha fazla duygular, kökler, içsel anlamda güvenlik temaları ön plana çıkıyor. Daha yumuşak, daha koruyucu, daha besleyici bir döneme geçtiğimizi söyleyebiliriz. Aileyle vakit geçirmek, geçmişle yüzleşmek, ev düzenlemeleri yapmak için de uygun bir zaman olduğunu gösteriyor. yirmi dört Haziran dedik ya, çok güzel bir ay aslında. Güneş ve Jüpiter kavuşumu var. Bu <clears throat> Güneş ve Jüpiter kavuşumu her zaman olmaz. <clears throat> Birinci evinizde büyük bir aydınlanma, kendini gösterme şans ya da fırsatı elde edebilirsin. İçsel anlamda kendini büyütmek, hayatın anlamı konusunda farkındalıklar yaşanması, aileyle ilgili sevindirici gelişmeler, işte bekarsanız evlilik getirebilir, evliyseniz evliliğiniz daha sağlam temeller üzerine kurulabilir. Ya da evlilik kararı alınabilir, taşınma kararı, ev alma gibi konuları da getirebilir. Çünkü Jüpiter Yengeç döneminde e, evlerle ilgili fiyatlar veya işte ev edinmekle ilgili, ev sahibi olmakla ilgili bir takım şans ve fırsatlar getirebilir. Sevindirici gelişmeler, duygusal tatmin, yeni gündemler, ruhunun ışığını parlatmak söz konusu olabilir. Gerçekten çok güzel bir dönem. Tabii yirmi beş Haziran'da bir de burada bir Yengeç burcunda yeni ay var ve hilal fazı oluşuyor birinci evinizde yirmi beş Haziran'da. Aile, ev, içsel huzur, işte duygusal bağlar, köklere dair yeni başlangıçların yapılması, işte evlenmek, taşınmak, aile kurmak ya da iç dünyamızı yeniden yapılandırmak için önemli bir süreci beraberinde getirebilir. yirmi altı Haziran itibariyle de Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. İşte kendini ifade etme biçimi, kendini göstermek, işte imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, parasal konularda önemli girişimler söz konusu olabilir. Önemli projelere imza atabilirsiniz anlamına geliyor. Bir böyle hani elden geçirecek olursak yengeç burçları özellikle yirmi dört yirmi beş hatta ve hani daha öncesinde başlıyor da yirmi dört yirmi beş Haziran'da Güneş Jüpiter kavuşumu, yeni ay, işte hilal fazı oluşması kişisel bir dönüşüme hazırlıyor seni. Parlamak aslında senin elinde diyor. Çok güzel bir zaman dilimi, yeni bir başlangıç, taze bir başlangıç, hayatının yönünü değiştirecek gelişmelere de açık olmak ve e, hazır olmak çok önemli. Çünkü şansı e, getiriyor. O şansa hazırsanız o şansı alıp kabul edebiliyorsunuz, eyleme geçirebiliyorsunuz, eyleme dönüştürebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir zaman dilimi. Umarım bütün yengeç yükselenler ve güneş burcu yengeç olanlar bu açıyı doğru bir şekilde kullanabilirler. Çok güzel, bereketli bir ay sizinle birlikte olsun diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.